Hoş geldiniz, selamlar. Cyclops'la güne başlıyoruz. Artık düzgün videolar atacağım yani. İki, iki gün arayla atıyordum ya sürekli. Eski konsepte dönüyorum. Yani yapacağım, inat ettim harbiden. <coughs> Bakalım. Yani ama bir hero kasar mıyım bilmiyorum ama artık geri döndüm diyebiliriz. Yani öyle söyleyebilirim. Bu arada e, Instagram'a, TikTok'a ayrı ve şey atıyorum. Hani video atıyorum. Oradan da beni desteklemek isterseniz çok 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 minnettar kalırım. Yani bunu da böylelikle belirteyim. Hemen şöyle redimiz zaten başlayalım almaya. Bu arada şöyle bir abone olursanız, bir like atarsanız çok makbule geçer. Ha, o- ama lütfen diyorum yani. Çok zor olmamalı bence diye düşünüyorum. Şuradan şunu hızlıca gireceğim. Şimdi dayı ee, ne yapıyorduk? Şunu da alak, tamam. Şeye gitmeyeceğim. Direkt mavime gireceğim. Akdeniz'e. Şimdi üç kaç üç büyüyüz biz. üç büyü aldık. E, iki tane ban atmadık. Yani iki tane ban atmadı. Bizdeki iki tane eleman açıkçası. O yüzden biraz sıkıntı durumdayız diyebilirim. Ama bizden alacağım maçı ya. İnat ettiysem ben alırım bir şey biliyorum. Kendimi tanıyorum çünkü. Şimdi dört olmadan girmek istemiyorum açıkçası ama. Düştü, tamam, güzel. Ee, çok güzel düştü hem de. Şimdi o bir tur daha çıkarsa eğer onu oynayacağım. Ultim var. Güzel. İstediğim buydu zaten. Oldu da. <clears throat> Hemen hızlıca ormanlarıma döneceğim. Şöyle düşman kayıp atayım. Ne olur ne olmaz diye. En azından Saber beni destekliyor biraz da, öyle düşünelim. Derken oradan bir skor geldi. Zex. Bu Vale, dur bekle bir. Safını aldık. Sıkıntı yok. Bunu erken almak çok ilaç gibi gelecek. Her türlü oynarız ya. Ultim ultim var. Tamam, bunu rahat aldık zaten büyük ihtimalle. Tamam, sattı. Güzel sattı. Niye sattı acaba? beşe bir. Yani şöyle bir kadroyla beşe bir oynamak cidden utanç verici yani. Hani üç yüz karşının şöyle oynaması cidden beni üzüyor. Daha düzgün oynaması gerekirken. Şimdi Cyclops biliyorsunuz çok enerji mana yiyen bir çar. Ama bu çarla çok iyi mesafe alırsanız her türlü oyunu taşırsınız. Yani çok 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 fazla hasar çıkartıyor çar. Cidden fazla hasar çıkartıyor. Zaten oynadığınız takdirde anlarsınız. Ben bu hero'yla bir sezon sadece Global'a kastım yani. Bir sezon. Bir sezon şu çarla üç yüz maç falan attım. Öyle düşünün.
O kadar sağlamdı yani. Bekliyorum kanka. Nasıl korktum? Zaten hepsinin genel bir şeyini alıyorum. Kardeşim ne yaptın? O nasıl ulti Allah aşkına? Düştük. Zex'in ultisi berbattı ya. <clears throat> Bu arada kullandığım Bulit bu. Ben Bulut'u hiçbir zaman değiştirmedim. Ha belki Blue'de parlayan asa çıkıyorum. O da dilek feneri feneri iteminin yerine çıkıyorum. Onun haricinde fazla değiştiğim bir şey yok zaten yani. Sadece o itemi değiştiriyorum. Geri kalan eee, bu itemler cidden çok sağlam hasar patlatıyor. Yani bundan emin olabilirsiniz. Şimdi benim için önemli olan nedir biliyor musun? Eee, konsantre enerji çıkmaktır. Çünkü konsantre enerjiyle çar aşırı derece bir can yeniliyor. Sürekli vurdukça can toparlıyor çar. Ve bu özelliği harika bir özellik ya. Ee, kardeş sıktın ya. Güzel. Adamsın. Kardeşle orada girmeyesek mi ya? Tamam güzel düştü. Demek ki adam doğru demiş. Bu arada Vale geliyor. Yanlış zamanlama. Tıklayla verdik. <coughs> Neyse akıllı asamızı da yapalım da hemen ulti atayım şuna. Hiç uğraşamam. Can yeni yenilemeyeceğim büyük ihtimalle. Can yenilemem çok uzun sürecek. Ama base de yapmam ya. Birazdan gelmeyeceğim. Yenileme de açıldı mı tamam ben fullerim canı ya, sıkıntı yok. Allah Allah bu adam hep pusuyor mu oğlum? Adam hep pusuyor lan sadece hep pusuyor. Kerim alacağım bu oyun ultisini merak etme kardeş. Hep pusuyor lan Çar. Hep pusarken yakalanıyorum nedense. Yani bir A D C kovalamak yok baksana. Çık oradan. Bunlardaki Zilong almış bütün skorları. Keser dayı Zilong baba onu da kesecek gibi. Adam belki sana kurtarır ama desem kurtaramadı.
Şey harbiden tehlike ya. Zilong uzayın oyunda da tehlikeli. Yani hani erken oyunda oynayan bir çar desek öyle bir çar değil ki. Uzayın oyunda da çok sıkıntı bir çar olduğu için. Harbiden mi? Harbiden mi? Allah'ım ne değişik insanlarsınız ya. Nasıl bir engellisin kardeş, çok merak ettim ya. Bana ölmemek için neler yapıyor. Kerim hep öyle pusmakta olmuyordu kardeş. Hemen kaplumbağa yapacağım. Ya çok basit maç oldu. Ben bu kadar beklemedim basit olmasını ama harbiden de oldu yani. Ya bu çarın en sevdiğim özelliklerinden birisi çok kolay e, orman dönüyor. Yani çok hızlı kesiyor. Baksana yok ediyor direkt ya. Direkt anında mahvediyor yani. O olayına bayılıyorum bu çarın yani. <clears throat> Üçlü çattı lan eleman. Bir şey yazmıyor mular? Yok, yazmıyorlar. Oğlum bu kadar fena izliyorsunuz. Onu anlamadım. Niye bir şey yazmıyorlar? Birbirlerine de sövmüyorlar yani. Yok replemeyin de demiyorlar. Bayağı şaşırtıcı bu arada. Baksana çok hızlı dönüyor ya. Ulti. Hele vurdukça mesela skill'ler dönüp sürekli vurduğunuz takdirde ulti daha hızlı dönüyor zaten. Bütün hasarı yedim. En fazla olan benim değil mi? Aynen benim. Benim için üç iki kişi gitti ya. Gördün mü haberi? <laughs> Layla diyor ya. Niye tank almadın işte adam gibi falan dedi. Bu dolaşma seviye çekti ya dayı. Onlar aralarında bir tartıştılar. Bir ufak bir tartışma derken hop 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 zınk gitti.
Silik Baba ne yapmış? bir beş bir sıfır yedi bir bir. Hmm. Ama uzayın önünde tabii ki çok tehlikeli olurlar yani. Şaka değil ama bizde Layla var işte, sorun o. Layla her zaman bir sıfır önde gidiyor ya. Abi çok çok uzaktan vuruyor. Katil çıkmış mı o? Çıkmış baksana değil. Psikopat gibi vuracak bir zaman sonra. Beklediğim gibi bir maç olmadı. Vallahi istediğim gibi bir maç olmadı. yedi iki beş oynuyor adam. Uzatalım maçı, ne diyorsunuz? Bence uzatak ya. Abi ben ikinci videoyu hiç geçemem ya. Ben de şu an o kafa yapısı yok kardeş. Zaten kendimi zor ikna etmişim. Sürekli video çekeceğimi. Oo dayı, dayı görüyor musun dayı? Slow motion yedi. Almayacağım ya. Çok rahat alıyorum da almayacağım. Çar'ın vurduğu hasar inanılmaz, baksana dayı. Sürekli ulti dönüyor lan. Saçmalığa bak. Zaten daha nerflenmedi bu çar herhalde ya. En son buff gelmişti. Ben videosunu çekmiştim. Bayağı bir oldu. altı yedi ay oldu herhalde. altı yedi bir iki ay olmuştur gibi sanki. Ya daha mı fazla? Bilmiyorum. Ama bir yakın zaman ya. Bunda gelmişti bir buff. Öldün kardeş. Gelene kadar seni mahvettiler. Bir Midas patlatsa var ya. İçinden geçse bak. Hatay görüyor musun bak. Kimse de Athena yok. Bir Kayra Athena çıkıyor gibi bak. Bir kaleye Athena çıkıyor büyük ihtimalle. Başka çıkan yok harbiden. Gitti. Yaptıkları yanlış işte. üç tane büyücüyüz abi. Çek bir tane Midas ya da bir tane parlak çek. Bak nasıl oynayamıyoruz. Bunu anlamıyorlar. Zor soru anlamıyor. Sıcak burada mı? Nerede? Aslında maçı amacım uzatmak da inşallah uzar. Biraz keyifli maç çıkarırız ya. Çok basit oldu böylesi çünkü. Bak şimdi. Keser Layla'yı. Kesti bak. Oğlum Saber lan ama tek yiyecek işte şeyden şimdi. Babacım niye öyle gülüyorum ben onu anlamıyorum. Bak işte bahsettiğim olay şu. Can yenilemeyi görüyor musun dayı? iki dakika yeniledi. Bahsettiğim olay şu ya. Adam sıfır ona gidiyor lan. Çok kötü bir durum be dayı. Çok kötü bir durum be dayı.
Teşekkürler kardeş. İbram ne yapıyorsun İbram? İbram bir değişik oynuyor. Baksana ya. Ama yedi üç sekiz gidiyor oğlum. Hemen hemen aynı, bir şey değişmiyor ya. Abi direkt tek atıyor. İnsafsız çar ya. Yemin ediyorum tam insaf. Süpürgeyi açın, tamam mı? Ben ne zaman videoya girsem süpürgeyi açın. Ne zaman şey yapsam süpürgeyi açıyorlar ya. Sürekli. Sürekli bak ha. Allah Allah. Hangi videoya girsem bir süpürge sesi geliyordur yani. Biz sabah video çekelim dedik. Olmuyor. Hep akşam çekmek gerekiyor herhalde. Ah. Ya şimdi süpürge şey süpürge değil. Robot süpürge yani. Açıyorsun, evde gezen var ya hani şu anki neslin süpürgesi. Öyle bir süpürge olduğu için kapatmıyorlardı. Deli oluyorum ya. Bitti lan maç. Ya çok kıyasla bir maç geçmedi ya. Çok basit bir maç geçti. Böyle. Ama tabii ki de ben bunu paylaşacağım yani. Umurumda mı? Değil. Aa, yirmi beş yıldız oldum. yirmi beşim. <laughs> Herkes eşit oynadı dayı yani. Ne bekliyorsun ki? Baksana Kerim Reis'e. Kerim Reis sıfır bir oynadı yani. Evet. Hasar az bulmuşum bu arada. Onu fark ettim. Evet.